Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dizimizin yeni ismi ne sizce? Bilinsin. Yazıyorum. İşte arkadaşlar. İkinci sezon. İkinci sezon tanıtımı. Arkadaşlar 19 Eylül'de, yani daha doğrusu 17 Eylül'de de görebilirsiniz arkadaşlar. Ama 19 Eylül'de kesin olarak 6. bölümü izleyeceksiniz arkadaşlar. Ve ikinci sezondan sonra final olacaktır arkadaşlar. 4-5 sezon sürmeyecektir Garena Free Fire. Çünkü geriye başka başka, bildiğiniz gibi benim GTA 5 videolarım da artık başladı. O yüzden aksayabilir çekimler. O yüzden de bir güne hep bütün videoları ulaştıramam arkadaşlar. Mobile Free Fire 38 ya da 39 bölüm arası final yapacaktır arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Garena Free Fire'ın ikinci sezonunu kaçırmayın. Final bölüm 50 falan olacaktır. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay. Tanıtımı da izlediyseniz teşekkür ederim.